Herkese selam. Bugün sizlerle beraber Battle Brothers'ın yeni bir bölümündeyiz. 7. bölümündeyiz. En son burada kalmıştık. Direkt içkiyle <laughs> başlayalım. İçelim. Bakalım karakterlere. En son böyleydik aynen. Heh, bir görev alacağız şimdi. Oo, 820. Hoho, ben bunu alırım. <clears throat> Nerede? Ha, ayak izi takip edecektim. Herhalde. Heh, şuradan gidiyor bak ayak izi. Biraz bu arada sesi arttıracağım. Oyunun sesini. İşte bu. Tamam, gidelim. Evet bu. Webknecht'lerle savaşacağız. Yani örümceklerle. Örümcekler biraz sıkıntılı. Yani evet sıkıntılı ya. O yüzden onları oklamak daha iyi herhalde değil mi? Hayır, oklamak daha kötü. Evet. Oklamak daha kötüymüş. Baksana %60'da tutturamıyoruz. Ama %48'de tutturan var. Güzel. İki kırbaç darbesiyle ölüyor. Şuna kalkan kaldırtalım. Buna şöyle yaptıralım. Kalkan kaldırtalım. Evet. Okçuya yanaştı direkt. Oo, bu da buna yanaştı. Etrafımızı sarıyorlar. Hemen okçulara. Okçulara quick hands almamız gerekiyor. Tamam, bunu öldürdük, güzel. Bunu alalım. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Mızrak duvarı yapmaya devam. Bir tane daha geliyor. Ya sesimi bastırıyormuş gibi geliyor. Ama umarım bastırmıyordur. Bir dakika, kapatmadım. Yani müzik biraz sıkıntılı o yüzden. <clears throat> Evet, güzel. Ferdinand'ı şey yaptı. Mızrak duvara gitti. İnşallah okçulardan biri ölmez. Helal olsun. Vur bir tane.
Ya çok geliyorlar. Şurada bir tane herhalde yumurta var. Yumurtadan geliyorlar. Yumurtadan gelmeleri sıkıntı. Kurtar da şunu. A'dan kurtaralım şunu. Bak çok iyi savaşıyoruz. Şunu şuraya getireceğim. Ya ama yorgun şu an. Heh, kaçıyor. Güzel. Çok güzel. Tamamdır. Hepsine hemen turu geçelim. Bir dakika ya, niye şunu kurtarmıyoruz ki? Evet. Bari A'dan kurtaralım da adamı. Ha, şurada yumurta varmış aynen. Güzel. Lot hiç yok. Ama level atladık. Ve çok para alacağız. Salsvers'te. Salsvers neydi işte. Oo, 4 level bir savaşçımız oldu. Buna Shield Expert veriyorduk ama önce bir şey vereceğim. Bunu vereceğim. Colossus. Canı artsın. 77 can güzel. Heh, biz full böyle kasıyorduk. Tamam. Bu kaç oldu? 2. Ha, bu daha yeni almıştık bunu. Olsun, güzel. Level atlaması güzel. Yine aynı kasalım buna da. Heh, bunlara şimdi direkt Quick Hands'le başlayalım o zaman. Direkt Quick Hands kasayım ben buna. Şöyle yapıyordum ben bunlara. Aynen. Tamamdır. Şöyle şeye gidelim Saasfels'e. 820 kronumu alalım. İşte bu. 2000 kronum oldu. Ekibe büyüye de alabiliriz. De şimdi almasak. <laughs> Bekle, weapon'lara bakalım. Ha. İşte. Bu ne ya? Fighting Axe'ler falan. Uhuhu, bu bayağı iyiymiş.
Güzelmiş. Flail, three hit flail falan. Bunlar iyiymiş de. <laughs> Hiçbirini alamıyorum ya. Yani para var da. Neyi alsak? Two-handed mace. Bu alınabilir ya da bu. Flail. Dev bir flail. Yani iki elle tutulabilir. Boar Spear alabiliriz. Bizim bir tane spear kullan vardı. Ama ben şu wooden flail alacağım. Bir tane eleman alacağım. Ona vereceğim. Ama ucuz olacak o adam. En ucuz sensin. Evet. Yalnız şarkı şu an çok güzel. Şimdi bir zırh lazımdı. Yapacak bir şey yok. Şöyle yapacağız adamı. Tamam. Bunu da şöyle yapalım. Aramıza alalım bari de. Hani savunalım şununla beraber. Tabii bizim ekibi böyle zırhlarla kuşatacağımız için, hani zırhlı yapacağımız için pek sorun olmaz herhalde. Follow the tracks. Ha, yine savaş. Ya savaş bizim işimiz. Şuradan gidelim. Kesin Brigands ha, ya da Thieves. Hırsızlar gel. Şu haydutları alalım. En sevdiğim haydut dövmek ya. Çok güzel oluyor haydut dövmek. İnşallah canımız az gelmemişizdir. Canı az gelmişiz. Evet, canımız az. Olsun. Haydutlar kolay zaten. Ama ormanda kapışıyoruz. <laughs> O biraz sıkıntı. Ha, geliyorlar. Ya direkt vur. Bekleyelim biz. Bizi tamamen bekleyelim, onlar gelsin. Bunlar bekleyemiyor artık. At oku şuraya. %49 tutmadı. 68 ile. Hadi be. 68. Bu da tutturamadı. Evet, okçular hiçbirini tutturamadı. Bunun ne özellikleri var? Trash. Garip bir özellik. Ne işe yaradığına bakıyorum da. Can hit up the all. Ha, dönüyor etrafında. Okey. Etrafına vuran bir alan skill'i var. Bu arada şuraya gelsin bu. İnşallah yukarıdan gelmezler. <laughs> Güzel, güzel.
Biz beklemeye devam. <laughs> Oy. Bir tane vur. Bir tane de sana. Oo, çok iyiyiz şu an. Oo, bunların canları azaldı. Bunu direkt üste yönlendirelim. Güzel, güzel. Bizim herkes çok iyi iş çıkartıyor şu anda. Şöyle bir şey duvar kaldıralım. Vurdum bir tane. <laughs> Vuramadım. Şu iyi, tamam. Ah bak, bu zaten ölecek. İki tane kanaması var. O ikisini de tutturamadı. Bak bunun da canı azaldı yine. Oy, bu da tek attı. Şöyle. Ha, kırbaççı da iyi iş çıkarıyor. Bu adamı kovalamaya gerek yok. Kaçıyor zaten o. Atamayız onu. Tamam. Bunun da kafasını uçurduk. O kaçar herhalde. Yaklaşmaz. Aynen. Tamam. It's over diyelim. Güzel. İyi loot çıktı. Zırh iyi çıktı. Zırh iyi çıktı. Güzel. Zırhın iyi çıkması güzel. Çünkü bizim şu adama bir zırh lazımdı. Ama buna önce lazım değildi. Önce şuna lazım. Onunki daha iyi çünkü. Tamam. Nasıl bunlar? 35 kullanıyor. Tamam. Bunları götürelim, satalım. Southwest'ten de güzel görev aldık. Şimdi Tools and Supplies lazım bize. 250 crown'umuzu aldık. Şöyle sat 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 sat. Tamam. Aha. Şeyi, evet. Bununla friendly olduğumuz için yaptığımız ambition'ı <laughs> tamamladık işte. Ben bir kayda bakıyorum hemen. Tamamdır. 11 dakika olmuş daha. Daha var. Birayı içelim be diyordum. Herkes. <laughs> Herkes gitti bak. Herkes ne kadar mutlu. Ya mutlu olunca işte güzel şeyler oluyor.
Güzel. Biraz kamp kurup bekleyelim o zaman. Stonewall'a bakalım. Kale. Kale. Şurada bir büyük şehir var. Şuralara bakalım. Küçük şehir. Aha büyük şehir. Tamam. Yukarı doğru gideceğiz. Şu Dunkelwald'da İnşallah güzel bir şey buluruz. Güzel bir görev. 2 yıldız. Güzel. Oo, çok iyi. Bunu kabul edeceğim. Yapacak bir şey yok. Bunu kabul edeceğiz ya. Güzelmiş bu görev. Yalnız aldığımız flail çok işe yaradı. Aha. Şunu alacağım. Bir tane bayrakçı eleman almak istiyorum. Yani bayrağımızı taşıyan. O yüzden 2000 kron yapmamız lazım. Şu görevi bitirince herhalde 2000 kron olacak. Nereye gidiyoruz? Erzburg'a gidiyoruz. Çok uzun bir yol. Hadi bakalım. Bir dakikaya hemen geliyorum ben. Evet geldim. Videoya devam edelim. <clears throat> Yani evet. <laughs> Yani karavandaydık en son gidiyorduk. Erzburg'a. Bir duraklatmak zorunda kaldım kaydı. Nereden gideceğiz biz? Şu yoldan mı gideceğiz? Yukarıdan mı dolanacağız? Ben anladım, yukarıdan dolanacağız. Yukarıdan da çok uzun bir yol var ya bak. Oo, ya şöyle. Herhalde de böyle. O bayağı uzun bir yol. İnşallah karşımıza şey çıkmaz ya. Böyle ork sürüsü falan. 7 kişiyiz, bir şey olmaz da. Alırız yine de. Ve karavanın adamları var 3 tane. Ya bu arada o kadar uzun bir yoldan dönmedik ya. Tamam. Kısa bir yolmuş. Aa. Gain Signet Rate 104 dolar. Bazılarımız hasar almış ama olsun. Para kazandık. Ve yüzük aldık. Güzel para edecek bir yüzük aldık. Güzel. Herkes mutlu ama sorun yok. Bazılarımız yaralandı tabii, okçularımız. 1 ile 4 gün süren, 2 ile 4 gün süren yaralılar. Önümüze bir çıkmasın da. Hani bir haydut olur falan.
Naçizerlerle. Evet. <laughs> Bir de 9 tane geldi naçizer. İnşallah büyük yoktur işlerinde ya. Hepsi küçük değil mi? Tamam. Hepsi küçükse kolay. Hepsi küçükse kolay. Tamam. Hepsi küçük. Okey. Tamam. Tamam. O 4 tane koruma varmış. İyi. Biraz geri çekileceksin. Geri çekileceğiz. Yani <laughs> ne dediysem artık bilmiyorum. Hani korumalar da savaşsın yani. Onlar da savaşa zorlayalım da. Biz bu sayede daha az yara alalım. Şöyle. Heh. Şöyle kaldır sen de. Hatta herkesin sırasını bir geçelim. Boşuna ok falan harcamaya gerek yok. Aynen. Bak şunlar da savaşacak artık. Şurada saklanan biri vardı. Değil mi? Ya da şurada. Şu ikisinden birinde saklanan biri var. Bak bu da mızrak duvar açtı. 12 mi? Gözü yüzünden değil mi bu? Oo, %50 Ranger skill'i gitmiş bunun. Ama %20 ile vurdu. İyiymiş. Senin de elden kaynaklı ve Ranger skill gitmiş. Ama Ranger skill'i fazla olduğu için vurabiliyor. <laughs> Bak bunda hiçbir şey yok. Ama vuramıyor çünkü kolsuz. <laughs> Ha, tamam, geçelim hemen o zaman. Yanlışlıkla mızrak duvara yapacağım adamı geçtim. Helal be sana. Ya bizim baltalıya dalıyorlar. Hadi be, bu sefer tutturamadı. Oraya gelme. Hadi be. Sen ölme, seni kurtaracağım. İyi mızrak duvarı yapıyorsun. Bu da arkadaşlarına yardım etmeye gidiyor herhalde. Ha. O %16 mı? Sen ne yapıyorsun ya? Hadi %56 ile tuttur. Allah Allah ya. Bari birini vurun. Güzel vuruyor yalnız. Bizim şu yeni aldığımız adam.
Bu arada ölülerin üstüne geçiyoruz ki bunlar ölüleri yemesin diye. Çünkü bunlar ölü yiyip büyüyor. Yani çok büyük olurlarsa da bir kişi yani 5 kişi gücünde olmasın bunlardan biri. Fazla da vuruyorlar. Ya fazla vuruyorlar. Yani baksana adamların zırhlarını direkt helal olsun lan. Bir bıçakla tekledi. Ya bu zaten hemen <laughs> alır. Hadi %14'te tutturamazsın zaten. Sen iki tane %49'u nasıl tutturamıyorsun ya? Hadi bak. %43. Helal. Oho. Karavanın garnizonu güzel. Tamam, hepsi kaçıyor. Rantem'dan dur. Hepsi ölecek. Aynen hepsi ölecek ya. Tamamdır. Çoğunu öldürdük ve level kastık. Bu beyin para ediyor. Bu beyin güzel para ediyor. Hemen devam edelim. Şu 1000 gold'u almalıyız. Tamam, azıcık bir yolumuz kalmış. İnşallah bir barbarla da uğraşmak zorunda kalmayız. Böyle tam önünde kesiyor demiş şurada falan. Tamam, güzel. 1080 gold aldık. 2000 gold ulaştık. Birazdan bitecek. Allah Allah. <laughs> Çok hızlı verdi. Eskiden bu kadar hızlı vermiyordu. Düzeltmişler demek ki onu. Şunları sat. Bayrağımız geldi. Bunun için bir adam almalıyız. Şu zırhları alalım da. Şöyle. Bu arada 1000 crown'umuz gitti. Çünkü adam aldık yani. Adam <laughs> şey aldık, bayrak aldık yani. Oo. Sen nesin be? Ama 1000 tam para <laughs> tam paramı veremem. Ya bütün parayı. Ah gel Butcher gel. Bizde bir tane daha Butcher var değil mi? O öldü mü? Ha, evet ölmüş. Herhalde. Şunu şöyle yapalım. Aynen. Tamamdır. Bunu böyle yaptım. Bunu da böyle yaptım. Şunun kafasındakini alıp şeye verelim o zaman. Bunda daha fazla zor olsun. Buna daha az. Çünkü bu arkada duracak yani.
Heh, şimdi bu kırbaçça şöyle Gifted'ı da ver. Güzel. Herkes bu arada çok şey oldu. Yürekli oldu hani. Ha, bu rollaya ne yapabiliriz? Kalkan. Boktan hasar yemesin. Evet. Tamam, çok iyi bir ekip olduk. Bir videoya bakayım. Video 22 dakika olmuş. Benden bu kadar. Yani güzel oldu. Dur yemek alalım da şimdi yemeğimiz yok. Yemek alıp öyle bitirelim. Heh, şunu da al. Hatta şunu da al, 100 yemek olsun. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. 8 kişiye ulaştık. 8 şeye ulaştık. Boyuta. O birliği. Neyse ben konuşamıyorum. Görüşürüz.